Avrupa Birliği önce şu teröristlerin ağzından konuşmayı bıraksın. Önce terör grupları ve onların siyasi uzantılarının destek olmaktan vazgeçsin. Tercihini yapsın. Türkiye ile mi yola yürüyecek yoksa Türkiye'nin düşmanlarıyla mı el ele kol kola hareket edecek? Önce Avrupa Birliği buna bir karar versin. Ondan sonra Türkiye'ye ayar vermeye çalışsın. Bu ülke değerli kardeşlerim, ne Avrupa ne başka bir millet. Hiçbir ülkeden talimat almaz, hiçbir ülkenin yönlendirmesiyle hareket etmez. Bizim talimat alacağımız tek kaynağımız aziz milletimizdir. Milletimiz dışında hiç kimseden talimat almaya ihtiyacımız yoktur.